Hazır mıyız güzel kızım? Başla Dicle, bir. Hop. Aferin Dicle, iki. Devam et Dicle, hızlı. Hop. Aferin Dicle, devam. Aferin Dicle, bir tane daha Dicle. Hop. Aferin Dicle, devam, bir tane daha Dicle. Hop. Devam et Dicle. Evet, şimdi çift zıplıyoruz Dicle. Önüne bak. Zıpla, çık ayak. Hop. Zıpla, devam et, zıpla. Hayır, zıpla, zıpla. Zıpla, çık ayak. Devam et, zıpla. Zıpla Dicle, zıpla. Zıpla, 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 önüne bak. Bir tane daha zıpla, önüne bak. Zıpla, hop. Zıpla, aferin. Şimdi aralardan Dicle, aralardan koşarak, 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 koşarak aralardan. Hop. Şimdi geldik Dicle, ayaklarını kapat, zıpla. Zıpla kızım, zıpla, hop. Zıpla, hop, zıpla, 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 zıpla. Şimdi mavideyiz Dicle, mavi. Mavi önüne bak. Kaldır kafanı Dicle. Hop, mavi. Devam et. Aferin kızıma, devam et. Devam et Dicle, devam, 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 devam. Şimdi dengedeyiz Dicle, dengeye. Aferin Dicle, devam. Aferin Dicle sana.